Bireysel roman yazımı bence Türkiye'de arttı. Tamamen benim kurduğum spekülatif bir e, ilişki. Çay tüketen bir toplumken birdenbire kahve tüketen e, bir toplum haline geldik. Bir yandan da bu kendine yardım kitapları arttı. Terapi arayışları arttı ve toplumda incinebilirliğin eşiği düştü. Yani kendimizi daha kolay mağdur hissetmeye başladık. Batı'da geliştirilen bu travma külliyatı bizim insanlar olarak çok kolay incinebilir varlıklar olduğumuzu, en ufak bir incinmede mutlaka koşup profesyonellerden destek almamız gerektiği yönünde bir yanılsama yarattı. Bence yanılsama. Ve mutluluğun da mutlaka aranıp bulunması gereken bir şey olduğunu bize vaaz etti. Dolayısıyla mutlu ol bu bir emirdir aforizmasıyla hepimiz kıyıda köşede e, mutluluk arıyoruz. Halbuki mutluluk, mutsuzlukla beraber, sağlık, e, hastalıkla beraber, karanlık aydınlıkla beraber her şey e, zıddıyla kaim bu dünyada. Halil Cibran'ın sözleriyle ifade edecek olursam diyor ki keder ne kadar içini derin oyarsa oraya o kadar büyük bir neşe yerleşir. Yani kederi tam tecrübe etmeden neşeyi de tecrübe edemeyiz. Günümüzün bu global, e, küresel mutluluk kültürü, mutluluk monokültürü diyelim hatta, bir yerde üretilip çünkü dünyaya ihraç ediliyor. Bize hep ağzın kulaklarında olsun, hep şen şakrak ol, hep iri gülümsemeler yap, efendim hep eğlen, hep kamal, hiç hüzün hissetme diyor. Hüzünden, ıstıraptan hep kaç diyor. Bu da bence çok suni bir şey yaratıyor. Keder bizim kodlarımıza işlenmiş. Anadolu'lu insanın hüzünü olmadan o eksik bir varlıktır. Çünkü hüzün onun en tabii varoluşlarından bir tanesidir. Açın bakın Anadolu türkülerine. Dinleyin Anadolu türkülerine, e, türkülerini. Yani ne göreceksiniz? Bir sürü hüzünlü türkü göreceksiniz. Ayrılık acısıyla malul olmuş. Efendim yakınlarını kaybetmenin acısıyla malul olmuş. Bir sürü türkü göreceksiniz. Hüznün insanların ruhuna bu kadar işlediği bir ülkede mutluluk dayatması bana çok tabiri caizse ahmakça geliyor.